Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Hero Zero T R on üçe devam edip etmeyeceğimden bahsedeceğim. Açıkçası bu kararı henüz tam olarak net veremediğimi söyleyebilirim. Çünkü e, geçtiğimiz videoda demiştim sizlere, bu hafta deneyim turnuvasına hazırlanıp ilk ona girmeye çalışacağım demiştim. Ve bayağı da bir birikmiş kuponum vardı. Hem ödüllerde hem de kuponlarda, bu gazinodan gelen e, ödüllerden kaynaklı. Ama maalesef ki e, hafta içerisindeki yaşadığım sağlık sorunları olsun, iş yoğunlukları olsun, e, bana bu e, vakti ayıracak fırsatı vermedi. Hatta e, neredeyse bir gün mü, bir buçuk gün mü oyuna hiç giremediğim oldu. E, o süreçte zaten takımdan atılmışım. Yani e, hatırımız bir günlükmüş, öyle söyleyeyim. Ben e, Minas Tirith'e yani eski arkadaşlarım orada olduğu için gitmiştim. Yoksa zaten başka takımlarla ben çoktan e, yerimi almıştım ama yani pek çok yerden çağrılmıştım daha doğrusu. Hani videolardan tanıyan arkadaşlar sağ olsunlar çağırmıştı. Hani sırf eski arkadaşlarım var diye Minas'a gittim. Tabii çok da güçlüler, hani onu da inkar etmiyorum. Orada olmak büyük bir e, katkı sağlıyor gelişimle alakalı. Ama orada işte demek ki dediğim gibi hiçbir hatırımız yokmuş ki bir gün girmediğimiz, bir buçuk gün girmediğimiz için takımdan atılmışım. Sonrasında hem kendim eskisi kadar vakit ayıramadan kaynaklı hem de hani oyun biraz sorguladım, hani ne ifade ediyor, hani devam etmeye değer mi gibi şeyler düşündüm. Ee, tabii bu süreçte e, sağ olsun arkadaşlar mesaj attı. Hani takıma katılmışsın diye davet attılar. Hani devam etmemi rica ettiler. Videoların gelmesinden memnun olan e, tabii izleyiciler de var. O yüzden yani şu an kararsızım diyebilirim. E, ne durumda devam ederim? Yani beni oyuna hırslandıracak bir şey olmalı. Yani gelişmemi e, sağlayacak, e, hırslanmamı sağlayacak bir şey olmalı. Hani bunu açısından da e, takımdan atılmam desem, hani e, şöyle e, ilk sıradaki takıma gitsem No Mercy'ye. Yani şöyle ilk sıradaki takıma gidip hani e, Minas Tirith'i yenme gibi bir hırs yapabilirim. Yani arada gerçekten e, önemli bir güç farkı var. E, bakmayın şu an e, birinci sırada, yani hatta ilk onda bile görünmüyor Minas Tirith. Ama üyelerin güçlerine baktığımızda mesela şu an yirmi ikinci sırada görünüyor. Ama üyelerin güçlerine baktığınızda e, şu an e, bayağı bir öndeler, öyle söyleyebilirim. Bu arada e, Diola da e, gelmiş. E, uzun zamandır kaçtı. Diola kupası da gelmiş.
Şöyle buraya bakalım. Yani şu an kupa olarak eşitler. Kupa güçleri aynı. Ama dediğim gibi bireysel güç olarak tabii bayağı bir farklılık var. E, bu da benim hırslanmama e, güzel bir sebep olabilir. Yani birinci sıradaki takımın azmini takdir ediyorum doğrusu. Hani çabalıyorlar ve hani e, geçebilmek için, yani güç olarak geçebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar savaşlarda kazanmak açısından. Bu yüzden hani oraya gidip bunu başarmalarına destek olmak bir motivasyon olabilir benim için. O yüzden şu an dediğim gibi karar aşamasındayım. Muhtemelen en yakın zamanda kararımı verip devam edip etmeyeceğimi sizlere açıklarım arkadaşlar. Bu arada gene köstebek avı gelmiş ve otuz dak- küsür dakikası kalmış. Yani artık bu köstebek avı etkinliği tahmin ettiğimden daha sık geliyor demek ki. Çünkü oyunun başladığında gelmişti. Birkaç hafta sonra şimdi tekrar gelmiş. Sevdiğim bir etkinlikti ama maalesef kaçırdık arkadaşlar. Artık bir sonraki etkinliklere diyelim. Tabii devam edersem. E, bu arada sizde durumlar nasıl? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yeni T R on üç nasıl gidiyor? Rekabet ne durumda? Memnun musunuz? Belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.